Merhabalar. Ee, bu hafta Yeni Lider'de e, çok sevgili Ali Rıza Aksoy'u e, ağırlıyoruz. Ford Otosan İnsan Kaynakları Lideri. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burada olmaktan büyük keyif alıyorum.
Sağ olun tekrar. Ee, aslında sohbetimize benim değinmek istediğim çok farklı alan var ama tabii ki şu son beş senelik süreci düşündüğümüzde işte dijitalleşme, pandemi, farklı çalışma e, ortamlarıyla beraber liderlik de değişiyor, takım formatları da değişiyor. Ee, ilk sorum, sizce liderlik neredeydi, nereye doğru evriliyor? Biraz tanımla başlayalım arzu ederseniz.
Harika. Sizin de belirttiğiniz gibi bir, inanılmaz bir değişim dönemi içerisindeyiz. O bahsettiğiniz beş yıllık vade e, çalışma hayatında, belki de sadece çalışma <laughs> hayatında değil, değil, yaşantımız içerisinde inanılmaz büyük değişimlerin içerisinden geçiyoruz.
Hı hı. Hı.
Bu anlamda bakıldığında liderlik kavramı da en önemli değişikliği yaşayan konu başlıklarından biri. Eskiden e, gemisini kurtaran kaptan e, vardı.
Evet.
Böyle bir yaklaşım vardı. Dolayısıyla e, lider denen kişiyi belki de o anlamda en iyi tarif eden belki de benzetmeydi, metafordu. E, her şeyi o bilirdi. E, o- onun ağzından çıkan adeta kanundu. O ne söylenirse o yapılırdı. Onun bir şeyler söylemesi beklenirdi. Dolayısıyla süper kahramandı.
Hı hı.
E, o kavram artık o büyük değişimle birlikte, o değişimin hızıyla birlikte şekil değiştirmeye başladı, anlam değiştirmeye başladı. E, Böyle bakıldığında içinden geçtiğimiz dinamiklerin ortaya koyduğu, çalışma hayatını ve yaşama ortaya koyduğu gerekliliklere bakınca o ne olması gerektiğini söyleyen değil ama olup biteni gözlemleyip, olup biteni yorumlayıp birlikte yürüdüğü takım arkadaşlarını, yanındaki insanları e, alıp bir noktadan bir noktaya götürmek konusunda yardımcı olan, e, o yol alma süresinde o takımı alıp e, takımla birlikte yürüyen, e, takıma yön veren, olası tehlikeleri işaret eden e, anlamında e, takımdaş, yoldaş e, ve takımın üyelerinin potansiyelini ortaya çıkaran, onların elinden tutan, ihtiyaç duyduğu noktada elinden tutan, hatta zaman zaman elinden tutulması gereken noktaları ifade eden hale büründü liderlik tanımı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, birkaç tane şeyi e, not ettim e, söyleminizden. Gözlemleyen dediniz. Hani takımdaş, yoldaş, aslında fark eden, hani hem yolculuğun farkında olan, hem takım arkadaşlarının farkında olan, gözlemleyen ve ihtiyaç duyduğu ya da duyulduğu takdirde devreye giren bir liderden bahsettiniz. Biraz daha seçici aslında.
Kesinlikle öyle. Biraz daha seçici. Kesinlikle öyle.
Ee, peki Bugünün gerçeklerine de bir baktığımızda, değil mi? Artık hani sizlerde de biliyorum, e, üretimin dışında hibrit çalışıyorsunuz. Bugün Türkiye'deki ve dünyadaki birçok kuruma baktığımızda artık dünya da globalleşti. Hani eskisi gibi böyle dokuz beş ofise geldik çıktık düzeni de kalmadı. E, liderlik yetkinlikleri anlamına baktığımızda ya da liderlik özelliklerinden yola çıkarak yetkinliklere e, bağladığımızda yetkinlikler olarak neler ön plana çıkıyor sizce?
Yetkinlik setleri şu anki çalışma hayatında en çok sorgulanan, hatta bu anlamda değişmesi için belki de hep birlikte el birliğiyle hepimizin çaba harcadığı en önemli en önemli unsur olsa gerek şu günlerde içinden geçtiğimiz ve bu anlamda da o yetkinlik setlerini değiştirmek üzere ciddi bir arayış var.
Hmm.
Arayışın ötesinde yaşananlardan hareketle o tecrübeyle o tanımı ortaya koymak var. Böyle bakıldığında o e, takımın kaptanı denen kavramdan biraz evvel ifade etmeye çalıştım. Takımın oyuncusu rolüne bürünürken e, ama aynı zamanda lider kavramını da kaybetmeden bunu yapabilmenin e, altına yatan birkaç tane e, ipucu var e, bence. Bunların en başında herhalde esneklik geliyor.
Hmm.
O bulunduğunuz ortamdan, e, o takımla birlikte yürüdüğünüz e, mesafede, yolda e, olup biteni gördüğünüzde Arnavut kaldırımından yürüyorsanız eğer yaşadığınız dinamikleri görmek ya da bir asfaltta yokuş aşağı hızla gidiyorsunuz, böyle bir ortamdaysanız eğer onu görmek, onu fark etmek ve bireysel olarak, lider olarak onu tecrübe ederken e, takım oyuncularınızla birlikte, arkadaşlarınızla birlikte onu tecrübe etmek, birlikte öğrenmek, e, esnek olabilmek, e, anlayışlı olabilmek, deneyime açık olabilmek, çeşitliliğe açık olabilmek, e, farklı fikirlerin tartışıldığı ortamları yaratabilmek.
Hmm.
Ben böyle düşünüyorum, böyle olsundan daha ziyade dönüp sen ne düşünüyorsun, sen ne düşünüyorsun anlamında o zenginliği ortaya çıkarıp en iyi optimumu e, bazen demokratik olarak bazen de oy çokluğuyla o kararı aldırtabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yeni liderlerin ya da liderlik kavramına yeni bakış açısını e, ortaya getirdiği kavramlar bunlar şu anda.
Peki şeyi nasıl görüyorsunuz? Bu son zamanlarda işte Gartner'ın olsun, World Economic Forum'da açıklanan biliyorsunuz liderlik yetkinlik setleri var. Bu setlerde her sene o şeyler ciddi anlamda değişiyor. Eskiden hani böyle bir puan aşağı iner, iki puan yukarı çıkar gibi bir durum varken şimdi böyle liste hiç olmayan şeylerin girdiğini görüyoruz. Mesela benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi yaratıcılığı çok görüyorum. Yani çok daha yukarılarda. Veya e, işte teknolojiyi iyi kullanmak, teknolojiden iyi anlamak, e, veri ve veriye hakimiyet gibi şeyler çıkıyor liderlerden beklentiler. Şimdi bunlar hepsi aslında yeni yetkinlik setleri.
Ee, burada hani siz kurum olarak bunları nasıl e, ele alıyorsunuz? E, ve bunları aslında hayata geçen bir noktaya geçirmek için ne gibi eğitim e, ya da e, deneme süreçlerini devreye alıyorsunuz?
Sizin söylemiş olduğunuz o günümüzün dinamikleri ya da günümüzün dinamikleri demeyelim buna, dönemin dinamikleri diyeni, e, diyelim.
Hı hı.
Hatta belki buradan bir miktar o jenerasyon farklılığı noktasına da dokunma imkanı da olabilir. O jenerasyon farkı denen kavramı ben kişisel olarak o dönemin ihtiyaçları, dönemin gereklilikleri diye ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla böyle bakıldığında sizin işte bu dönemi, şu anda içinde bulunduğumuz dönemin e, hayatımıza getirdiği yeni dinamikler açısından işte veriden bahsettiniz, yaratıcılıktan bahsettiniz.
Hı.
Bunlar şu anda hep birlikte tecrübe ettiğimiz konular. Bunu Ford Otosan özelinde günlük yaşantımıza aktarabilmek için ise e, aslında iki temel noktada farklılık yaratmaya gayret ediyoruz. Bunlardan ilki e, liderlik kavramını, Ford Otosan'daki liderlik kavramını nasıl besleriz anlamındaki bir arayışın sonucu oldu.
Hı hı.
Diğeri ise e, en başından beri bahsettiğimiz o dönüşümün yönetilmesi adına şirket olarak da Ford Otosan olarak da iki bin on yediden bu yana devam eden dönüşüm hikayemizi kuvvetlendirmek adına yeteneği farklılaştırmak adında bir inisiyatif de başlattık.
Hı.
Dolayısıyla bu iki süreci yürütmeye gayret ediyoruz. Yeteneği dönüştürmek sürecinin içerisinde ilk yaptığımız faaliyet şirketimizin orta vadedeki büyüme planlarına bağlı olarak rol profillerimiz nasıl değişecek anlamında bir arayışa girdik.
Hı.
Rol profil denen kavram e, geçmiş tarihimizin diyeyim, öyle ifade edeyim, görev tariflerinin, görev tanımlarının yeni hali.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla şirketin geleceğini etkileyecek olan stratejik önceliklerden hareketle o stratejik öncelikleri hayata geçirmemize imkan verecek olan rollerimiz neler, neler, neler olacak? O rollerin, o rolleri gerçekleştirmek için nasıl, hangi tarzda profillere ihtiyacımız olacak anlamında içinde teknik becerileri kapsayan, soft yetkinlikleri kapsayan yeni bir yaklaşımla o rolleri tarif ettik ve rollerin gerekliliklerini tarif ettik.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında o rollerle mevcutta şu anda elimizde var olan yetenekler ne kadar eşleşiyor anlamındaki o eşleştirme çalışmasını yaptık.
Hı.
Hiç eşleşmeyen noktalar varsa o zaman dönüp ailemizde yoksa bu yetenekler o zaman dışarıdan hangi kanallardan, hangi kaynaklardan temin ederiz diye bir iş planı oluşturmaya gayret ettik.
Hı.
Bu işin yeteneği çekmek, tutmak, elde tutmakla ilgili olan boyutu ve dönüştürmek, değiştirmekle, e, yeniden beceri kazandırmakla ilgili olan boyutu.
Hı. Evet.
Liderlik boyutuna gelince ise e, biraz evvel de söylediğim iki bin on yediden bu yana devam eden, şirketimin özelinde devam eden dönüşüm süreci içerisinde E, yeteneğe odaklanmanın eksik kalacağını fark ettiğimiz için liderlik kavramına da döndük baktık.
Hı.
Kültürle başlayan bir dönüşüm sürecinden bahsetmeye gayret ediyorum. E, şirket kültürünün farklılaşmasıyla birlikte dönüp bu konuda bir şey yapmaya ihtiyaç var dedik ve iki bin on sekizden itibaren kültürle ilgili çalışmayı başlattık. Hemen arkasından kültürün, kültür değişiminin, arzu ettiğimiz kültürün günlük yaşantımızda var olduğunu garanti etmek adına çalışma şeklimizi değiştirme kararı aldık. Çevik çalışmayla orada e, tanıştık.
Hmm.
E, iki bin on dokuzda başladı çevik dönüşüm çalışması.
Kaç yılında dediniz pardon? iki bin on dokuzda. Hı hı.
Şirketin tüm faaliyetlerinde, şirketin uçtan uca çevikleşmesinden bahsediyorum. Bazen en azından bugüne kadar gördüğümüz örneklerde e, I T dünyasında ya da belirli projelerde yapılan süreçleri biz Ford Otosan olarak şirketin tüm operasyonlarında uçtan uca dönüşüm anlamında yürütmeye gayret ediyoruz.
Doğru.
Bu dönüşümün içerisinde yetenekle ilgili olan kısmı biraz evvel ifade etmeye çalışmıştım.
Hı hı.
Fakat liderlik kavramını eğer buna bir puzzle parçası gibi eklemezseniz liderlerden beklentiniz, bu dönüşümü yönetecek olan, yönlendirecek olan, yol arkadaşlığı yapacak olan liderlere dönüp e, liderlerden ne bekliyorsunuz anlamında e, bir süreç tarif etmezseniz o eksik kalıyor.
Hı hı.
Bu, bu nedenle de liderlik manifestosu çalışması gerçekleştirdik. E, on maddeden oluşan e, tüm bu dönüşümü şirketi geleceğe taşıma becerisine sahip olacak liderlerden hangi davranışları bekliyoruz anlamında on tane cümle yazdık.
Nedir o cümleler?
Uzun cümleler.
<laughs> Tahmin ediyorum.
Bunu <laughs>
Ana fikir alalım. <chuckles>
ya şöyle söylemek lazım. Aslında şu ana kadar konuştuğumuz her şey orada var demek lazım.
Her şey var. Peki.
Esnek olmak, yol arkadaşı olmak, fark etmek, öğ- öğrenmeyi öğretmek, e, alet çantası olmak yeri geldiğinde gibi e, şeffaflık, açıklık, e, dürüst iletişim gibi e, aklınıza gelebilecek e, hemen hemen her maddeyi oraya yazdık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve o liderlik manifestosuna yazdığımız temel prensiplerin mevcut liderler e, tarafından benimsenmesi için de e, aşağı yukarı altı ay süren bir koçluk e, mekanizması tarif ettik.
Hı.
Onun çalışmasını çok yakın bir zamanda bitirdik. İçselleştirmeyi gerektiren bir süreç çünkü.
Kesinlikle.
E, o da e, insanların önce kendine dönüp bakması ve oradaki o e, temel prensiplere uygun bir Ali Rıza, nasıl bir Ali Rıza hayal etmesi ve ona doğru dönüşmesi için, değişmesi için motive olması gerekiyor. Bu anlamda da böyle bir çalışmayı e, daha çok taze bitirdik.
Taze bitirdiniz. Ama bu anladığım kadarıyla şey olacak, o liderlik manifestosu bundan sonra belki bir on sene ya da beş sene boyunca, e, kurum içinde lider olarak tanımlan, e, olan kişilerden beklediğiniz davranış modelleri diye anlıyorum.
Kesinlikle öyle. Söylediğiniz cümle içerisinde belki ufacık değiştirilmesi gereken bir nokta şu olabilir. Bir işte on yıl gibi bir örnek.
on yıl ben de sonra fark ettim, beşe indirdim.
<laughs> <laughs> Kesinlikle öyle.
Uzun çünkü on yıl.
U- uz- aynen öyle. Şu anda içinde bulunduğumuz o değişim rüzgarının hızı o kadar uzun vadeleri göreceğimize pek ihtimal vermiyor.
Evet.
Ondan dolayı.
Çok çok haklısınız ve de hatta şöyle bir şey, yani eskiden hani ben hep onu diyorum, böyle üç senelik beş senelik stratejik planlar yapılırdı. Artık şimdi öyle bir şey yapmak değil mi? Çok e, anlamlı değil. Tamam, bir fikir olabilir, bir düşünce olabilir, istek, hayal olabilir ama e, artık çeyrek bazında bile, hatta ay bazında bile çok e, mega ya da ana stratejilerin değiştiğini biliyoruz.
Anlamlı değil. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
O yüzden e, hakikaten hani belki e, bir üç sene sonra bu manifestoya yeni şeyler girecek.
Muhtemelen, muhtemelen.
E, kuvvetli ihtimalle girecektir.
Kesinlikle.
E, peki e, liderlik, e, yani e, kurum içinde liderlere yönelik eğitimler, akademi kurguları, birazcık şeyden bahsettiniz, koçluktan bahsettiniz. Bunların dışında liderleri güçlendirmek ya da farklı tecrübeler elde etmelerini sağlamak için uyguladığınız çalışmalar var mı?
Eee, koçluk en önemli mekanizmalardan biriydi. Eee, onun ciddi faydasını görüyoruz ve koçluk hem Ford Otosan'da hem de Koç topluluğu şirketlerinde e, yeni bilinen ve yeni uygulanan bir süreç değil. E, bu anlamda e, bir süredir devam ediyoruz.
Hı hı.
E, Ford Otosan özelinde şunu söyleyebilirim e, açıkçası. E, son dönemde e, dışarıdan e, lider seviyesindeki yeni kazanımları tecrübe etmeye başladık. Bu bizim için çok güzel bir öğrenim oldu açıkçası.
Hı hı.
Bir fırsat yaratıyor. E, ben yirmi altı yıldır Ford Otosan'da çalışıyorum. E, benden önceki nesil e, diyecek olursam onların herhalde şirket kıdem ortalaması otuzdan az değil.
Hı hı.
Ama son dönemde özellikle dışarıdan e, kuvvetli yetenekler, kendini ispat etmiş, belirli tecrübeleri görmüş yetenekleri aileye kattığımızda fark ettik ki ciddi bir enerji e, sağlıyor bu yetenekler.
Hı hı.
Onlardan öğreneceğimiz çok şey oluyor. Onların da e, mevcut liderlerden öğreneceği çok şey oluyor ama çok da güzel bir sinerji oluyor. E, bunu, bunu fark ettik.
Hı hı.
Liderlere katkı sağlayan, aslında sadece liderlere değil, e, Ford Otosan çalışanlarına katkı sağlayan bir başka tecrübe de e, birlikte çözüm üretme becerisi oldu. Özellikle e, kültürün yönetimi çalışması boyunca e, kültürle ilgili bir şey yapma ihtiyacını fark etmemize vesile olan konu çalışanlardan gelen sinyallerdi.
Hı.
Ve fark ettik ki, hissettik ki bir şeyler iyi gitmiyor. Dolayısıyla bu konuda kafa yormak lazım. Çaba harcamak lazım. Enerji ortaya koymak gerekiyor.
Hı hı.
Çözüm bulmak gerekiyor. Fakat çözümü sadece liderler takımına bırakırsanız, şirketin tepesindeki C E O'ya, genel müdüre ya da o üst düzeye veya orta kademeye bırakırsanız Onlar sadece kendi düşünceleriyle, görgüleriyle, gözlemleriyle yorum yapıyorlar.
Hı hı.
Halbuki dönüp problemim, ya burada bir problem var, benim burada bir derdim var diyen çalışanla birlikte o çözümü bulmak adına çalışma grupları oluşturursanız, ki biz bunu e, o kültür yönetimi sürecinin başında on dört farklı çalışma grubuyla görev takımı vermiştik ismini, e, deneyimledik.
Hı hı.
E, o kadar güzel sonuçlar e, ve e, o kadar büyük bir enerji, olumlu anlamda büyük bir enerjiyle karşılaştık ki bu da çok önemli bir öğrenimdi bizim için.
Hı hı.
Hem liderlerin gelişmesi hem de çalışanların o çözüme ortak olma anlamındaki katkıya arayışı, ki bu anlam yaratma boyutuna da taşıyor insanları, çalışanları.
Tabii, tabii.
Bu da çok büyük bir kazanım oldu bizim için.
Doğrudur. E, bu kültür çalışmasına çok e, değindiniz. E, bu çalışmanın e, hani böyle ana fikirleri, bugün bir Ford Otosan kültürü dediğimizde e, öne çıkan ne gibi e, noktalar var?
Ne zaman buna benzer bir soru sorulsa böyle anlatacak o kadar çok hikaye arkada akla geliyor ki.
Değil mi?
Ya en basit haliyle belki şunu söyleyebilirim. Ee, ben Kocaeli yerleşkesinde şu anda baz olarak bulunuyorum.
Hı hı.
Ancak İstanbul eski İstanbul Fabrikası'nda çalışmaya başlamıştım. Eski İstanbul Fabrika'da e, henüz tanışmamışsanız da birisiyle, yeni işe giren birisiyle işte onu bir şekilde öğrenirdiniz. İşte şuradan mezun, ismi şu, evli, bekar, çoluklu, çocuksuz vesaire anlamında.
Hı.
Sonra tanışırdınız. Ee, Kocaeli Fabrika'nın kurulmasıyla birlikte ve hızlı büyümeyle birlikte e, ben işe aldığım bir yeni mühendis arkadaşımı işte üç gün sonra yemekhaneye giderken yolda ya bu kimdi dediğim anları e, hatırlıyorum.
Tabii.
Şimdi bu e, bu basit örnek o değişimin, şirketin büyümesiyle birlikte yaşadığı değişimin e, en önemli <clears throat> göstergelerinden biri. Buradan yakalanan sinyallerle e, dönüp şunu fark ettik. E, ki kişisel olarak benim büyüdüğüm diyeyim, öyle ifade edeyim, şirket içerisinde büyüdüğüm, kıdemimi aldığım yıllarda e, şöyle bir anlayışla e, ben Otosan'ı öğrendim, Ford Otosan'ı öğrendim. Ya bizde e, imkansız yoktur. Bir şekilde yaparız. Bir bakarız, yaparız.
Hı hı.
E, bunu sonra o kültür çalışması içerisinde olmazı oldurtmak kelimeleriyle hmm.
Hı.
ifade ettik. Bu bizim için e, vazgeçilmez bir öğeydi şirketin başarısında.
Hı.
Ford Otosan altmış üç yaşında bir şirket ve e, özellikle son yirmi beş yıla dönüp bakacak olursak çok büyük başarılara imza atmış ve e, benzer şekilde daha da büyüklerine imza atmak için hazırlık yapan bir şirket.
Çok.
O zaman dilimi içerisinde o olmazı oldurmak denen kavram farkında değildik biz adeta D N A'mıza işlediğimizi. Fakat zaman içerisinde yan etkileri oluştuğunu fark ettik. O kültür çalışmasının başlamasıyla birlikte çalışanlarımızla bir araya geldiğimiz o, e, odaklı gruplarla yaptığımız anketlerle ya olmaz oldurtmak güzel.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bizi diğerlerinden ayıran fark.
Hı hı.
Ancak yani bir işi oldurabilmek için mesai saati dışında çalışıyorum, hafta sonu çalışıyorum, akşam başımı yat-, yastığa koyduğumda iş dışında bir şey düşünemez hale geldim anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, geri bildirimleri fark ettiğimizde dedik ki ya bur-, buraya dokunma ihtiyacı var. Ve bir yıllık hazırlıktan sonra iki bin on yedi iki bin on sekizi kastediyorum. Ee, nasıl bir kültüre döndürmek istiyoruz anlamındaki o çalışmayla birlikte iki bin on sekizde çalışanımızın karşısına çıktık. Altı tane temel prensip belirledik, kültürel prensip.
Hı hı.
Dört tane de temel değer belirledik. Olmazı oldurtmak hala orada var.
Var. O da herhalde D N A'nın böyle çok, e, şey bir noktası.
Aynen, nükleus o ortada.
Evet, nükleus, aynen.
<laughs> O orada duruyor. Ama diğer beş tane temel prensiple dengeledik.
Anladım, anladım. Harika, ellerinize sağlık. Çok, e, kapsayıcı bir, e, şey olduğu belli.
Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi başka bir konuya değinmek istiyorum. Aslında değindik ama hem, e, bu son zamanlarda, e, konuşulan, çizilen işte büyük istifa, sessiz istifa, yeteneklerin, e, hakikaten global bir pazarda artık çok daha akışkan ve mobil bir, e, moda geçmesi. Hem, e, çok daha genç arkadaşlarımızın aramıza katılması, Z'ler, Y'ler vesaire. Bütün bu iki konuyu da düşündüğünüzde, e, sizler kurum olarak neler yapıyorsunuz? Hem mevcuttaki arkadaşları tutabilmek, hem yeni arkadaşlara ulaşabilmek ve aileye katmak adına.
Oldukça zor bir konu. O-, oldukça zor bir konu.
Değil mi?
Ee, yani şu anda Ford Otosan'ın bir sonraki yıl öncelikleri nedir diye bakıldığında e, üç tane e, çok basit kelime e, tespit edildi.
Hı hı.
Bütün iş planı onun üzerine kurgulandı. Bunların başında e, yetenek geliyor.
Hı hı.
E, ve yeteneği e, yönetmek adına bakıldığında dört alt başlıkta bu konuya eğilmeye gayret ediyoruz. İşe alım, elde tutma, yeniden beceri sahibi e, yapabilme ve yeniden tasarım yapma.
Hı hı. Hı.
Şimdi bunları böyle Türkçe kelimeleriyle söyleyince biraz havada kalıyor olabilir ama işte İngilizceleriyle söyleyince dört tane R diyerek anlatıyoruz.
Evet, dört tane R, aynen. <chuckles>
<laughs> Ee, bu özellikle pandemiyle birlikte.
Hı.
Ee, bu hani bir klişe gibi algılanabilir. Ee, ancak Ford Otosan özeline dönüp baktığımda iki bin yirmi yılındaki Mart ayında başlayan pandeminin öncesindeki şirketin turnover, e, işten çıkış hızı değerlerine baktığımda e, çok ciddi bir düşüş sağlamıştık. E, onu başarmıştık açıkçası. Ama pandemiyle birlikte hem bütün dünyanın yaşadığı o dinamikler çerçevesinde hem de şirketime özel yaşadığımız dinamiklerle birlikte o gerçeği biz de e, yüzleştik.
Tabii.
E, bunun bir sebebi o pandemiyle ortaya çıkan e, her ne kadar uzaktan çalışma iyi bir şeymiş gibi düşünsek de aslında çalışma saatleri denen kavram ortadan kalktığını fark ettik. Orada uzaktan çalışılır mı, bilgisayar ekranından ilişki yönetilir mi gibi konuların sorularını cevaplamaya daha çalışırken bir anda kendimizi ortamda bulduk.
Hı hı.
Ee, inan çok uzun mesai saatleri yönetir hale geldik e, ve yorulduk.
Hı hı.
Bununla birlikte insanlarda bir anlam arayışı ortaya çıktı. Bunu e, tüm çalışan profesyoneller okudukları çeşitli makalelerden takip ediyorlar.
Tabii.
E, ve amacım konuyu başka bir boyuta taşımak değil ama içinde yaşadığımız ülkenin de e, ekonomik ve sosyal şartlar açısından da bakıldığında e, insanların farklı e, tipte arayışları oldu. Açıkçası Ford Otosan olarak en çok belki de canımızı yakan noktalardan birisi buydu. Ford Otosan bir okuldur. Ben lisans eğitimi sırasında e, staj deneyimini Otosan'da yapan arkadaşları fakültede parmakla gösterirdik. Stajını Otosan'da yapmışlar diye. Bu okul olma özelliğimiz hala var. Yetenekleri kaybetmediğimiz sürece bu özellik bizim çok gururumuzu okşayan bir nokta. Ee, öyle olunca e, Otosan'da çalışan insanlar e, çok daha kolay e, arayışlarına cevap bulma fırsatı yakaladılar. Yurt dışında çok ciddi kayıplar yaşadık.
Hı.
Özellikle yurt dışında çok ciddi kayıplar yaşadık. Şimdi bunların yönetilebilir hale gelebilmesi için hem elde tutma anlamında hem de e, yeni yetenekleri çekme anlamında ve e, çeşitlilik denen kavramı da kadın istihdamını işaret etmeye çalışıyorum, E, sağlayacak şekilde kendimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ford Otosan'ı anlatmaya çalışıyoruz. Hedeflerimizi anlatmaya çalışıyoruz. E, şirketi nereye doğru büyütmeyi arzu ettiğimizi e, anlatmaya çalışıyoruz. Yurt dışında bir e, Ford'un fabrikasını e, aileye kattık son dönemde.
Hı hı.
Onun, o hamlenin aslında Ford Otosan'ın bir global oyuncu olmakla ilgili e, yol planının bir adımı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunlar yeterli oluyor mu? Tek başına tabii ki yeterli değil. Ee, anlam arayışı kelimesini birkaç defa kullandık ya. E, orada e, çalışanlarımızın kendi beklentilerini ve potansiyellerini, ki Ford Otosan'ın çalışan başlığındaki temel motto e, her çalışan bir potansiyele sahiptir cümlesiyle ifade edilir. Potansiyellerini ortaya çıkarabileceğine dair imkanları ortaya koymaya çalışıyoruz. Son dönemde yine e, İ K dünyasında e, şirket içi hareketlilik denen e, kavram e, çok öne çıktı.
Hı hı.
Bu anlamda e, Dünyadaki en iyi örneklerinin yanına bir örnek olarak biz de adımızı yazdırdık diye e, müsaade ederseniz gururla söyleyeyim.
Estağfurullah.
E, dünyanın en iyi e, çözüm e, önerilerinden bir tanesini e, Ford Otosan'da uygulamaya aldık ve Ford Otosan Talent Up adıyla çalışanlarımıza dedik ki e, biz yenilediğimiz rol profilleri üzerinden bu şirkette yapılmakta olan işleri sizlere açıyoruz. Ve her bir rol profilinin e, başarılı şekilde e, gerçekleştirilebilmesi için hem teknik anlamda hem kişisel anlamda e, sahip olması gereken yetkinlikler ve beceriler, bu iki kelimeyi yan yana özellikle kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yetkinlikler ve beceriler bunlardır. Sen neyi olmayı arzu ediyorsan ve strateji, şirketin stratejik öncelikleri şunlar, bu, şu roller öne çıkacak. Sen ne olmak istiyorsan orada e, hedefini ortaya koy, gelişim planını yap. O gelişim planını hayata geçirmek için ben şirket olarak e, öğrenme kapasitesi kaynaklarını seninle paylaşacağım. Birlikte çalıştığın liderlerin bunu paylaşacak diye e, kendimizi ortaya koyduk. İyi, iyi gidiyoruz. E, ümit ederim e, çalışanlarımız da aynı şekilde düşünüyordur.
Harika. Harika. Ellerinize sağlık, harika. Peki, e, şeyi sormak istiyorum, e, son olarak da. E, şimdi aslında hem kurum olarak hem genel, e, mevcuttaki çalışma düzeni olarak çok hani kapsayıcı bir şekilde konuştuk, her alana girdik. Ben bir de Ali Rıza Bey olarak şeyi sormak istiyorum. Yani lider, bugünün ideal lideri dediğimizde, en başta da hani kaptan şeyini kullandınız ya, <laughs> Süpermen dediniz, kaptan dediniz. Bugünün ideal liderini tanımlayacak üç tane sıfatınız olsa neleri tercih edersiniz?
Zor bir soru sordunuz.
Evet.
<laughs> Şu ana kadar sorduğunuz sorular içerisinde.
<laughs>
Yani mümkün olunca bir tek kelimeyle ifade edebilir miyim bilmiyorum ama hızlıca aklıma gelenleri söyleyeyim.
Hı hı.
Empatik.
Empatik. Hı hı.
Ee, öğretmeyi seven diyeyim.
Hı hı.
İki kelime kullandım ama bunu şu anlamda ifade ettiğimi müsaade ederseniz açıklayayım.
Estağfurullah.
Ee, bir konuyu tartışırken e, lider konumunda olan kişinin birlikte konuştuğu, sohbet ettiği, yönlendirmeye çalıştığı e, kişi ya da kişilere nerede takılma ihtimalleri var, nereyi iyi anlatamama ihtimali var ya da neresi karşı taraf tarafından anlaşılmamış olabilir anlamında bunu fark etmekle ilgili e, öğretmeyi seven ve bilen.
Hı hı. Hı hı.
E, üçüncü olarak da yol arkadaşı demek isterim.
Yol arkadaşı.
Çünkü e, Bir, bir mesafe varsa birlikte kat edilmesi gereken, e, o arkadaşlık kavramı birbirinin elinden tutmayı gerektiren. Bazen lider olarak siz kişi ya da kişileri çekip haydi diyeceksiniz.
Hı hı.
Bazen belki onlar size hadi diyecekler. Sonuçta lider de bir insan.
Elbette.
Öyle olduğunda o yol arkadaşlığı kavramı aklıma geldi açıkçası son olarak.
Peki, o zaman şöyle bir özetleyelim izleyicilerimiz için de. Ali Rıza Bey'in üç e, sıfatı: empatik dediniz, öğretmeyi seven ve yol arkadaşı olabilen bugünün e, sizce ideal lider tanımı. E, Ali Rıza Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
E, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
E, çok keyifli bir sohbet oldu.
Sağ olun.
E, sevgili dostlar, e, bir başka Yeni Lider programında tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.